Merhaba canlarım. Zagen'in Dünyası yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Farklı farklı telaşelerden dolayı iş durumu, finaller, sınavlar, okul, ev hayatı gibi durumlardan dolayı video atamamıştım. Ama hemen size güzel bir video hazırladım. Bu videoda aslında oyunların finalleri hakkında konuşacağız. Bu kısa olacak olan videoda biz nerede, ne zaman çok çok güzel bir final gördük, çok çok güzel oyunların finallerini kendi kendimize olan çok güzel bir finalde dedik, hatırlamıyoruz bile belki de. İşte bu finaller ne kadar önemli? Bu oyunların sonları aslında oyunun kişiliğini ve kalitesini ne kadar etkiliyor? Bunları konuşacağız ve ufak, güzel, küçük bir oyun var. Ondan da biraz değineceğiz. Eğer isterseniz sonradan o oyunun incelemesini de yaparız. Çok fazla zaman kaybetmeden videoya geçelim. İnsanın kendine aşırı güvenmesi kadar hüzünlü bir günah yok herhalde. Ben de bu hafta en sevdiğimiz oyun finalleri hakkında konuşalım diye düşündükten sonra ooo şimdi ne destanlar yazılır, ne hatıralar canlanır kafamızda diyerek sayısız hayal kurmuştum. Açıkçası oturup yazmaya başlayana kadar da bu hayaller hep canlı mı canlıydı. Lakin bilgisayarın başına geçtiğimde o korkunç gerçek tokat gibi çarptı yüzüme. Oyun dünyasında uğruna saatlerce konuşmak isteyeceğim çok da final yoktu aslında. Güzel finallerimiz bol ama gerçekten finaliyle bize dokunmayı başaran oyunlar. Birbirimize açık olalım arkadaşlar. Çoğumuz finalleri abi çok güzeldi ama sonunda batırmışlar be demekten öte bir amaç için hatırlamaya çaba sarf etmiyoruz. Bu durum yüksek ihtimal video oyunlarının geçen onca zamana rağmen hala bir sanat kimliğini layıkıyla edinememesinden kaynaklanıyor. Bir hikayenin güzelce anlatılmasını seviyor ama bitmesi, bir sonuca ulaşması, hele ki o hikaye altın yumurtluyorsa yapımcıların çok da tercih ettiği bir olay olmuyor. Bu sebeple ucu açık finallerimiz bol, şaşırtmacalı finallerimiz sürüyle ki bol bol DLC'miz de olsun tabii ki ama güzel bir hikayenin güzel bir sonu olması hala çok nadir. Oyun bitecekse bile dev bir evreni olsun ve o evren zarar görmesin ki 3 sene sonra aynı isim hakkıyla yeni ama muhtemelen belki de daha kötü bir hikayeyle pazarlanabilsin tekrardan. Lütfen yanlış anlamayın. İyi bir hikayenin tek ölçütünün finali olduğuna ben de inanmıyorum. Ve tabii ki çarpıcı bir final yapayım da kalanı orta şeker olsa da olur algısına karşıyım. Tüm edebi eserlerin şamalayan filmlerine benzediği bir dünyada barınamam zaten. Bu mümkün değil. Ama bazen de iyi bir final yapmak yürek ister. Bazen Mario'nun prensese ulaşıp macerasını bitirmesi ya da bazen Vault Dweller'ın sürgününü kabul edip ne kendisinin ne de bir benzerinin bir daha hayatımıza girmemesini göze almamız gerekiyor.
Yeniden canlanacağına eminseniz canavarı yenmenin ne esprisi var zaten.
Bakın ben sadece finali güzel olsun, gerisi çok kötü olsa da olur demiyorum. Videoda da bundan bahsediyorum zaten. Ama zaten çok çok güzel olmuş bir oyunun serisi devam ettiği zaman o oyun yine oyun içerisinde çok güzel olsa da finali kötü olsa da ama diğer oyun çok iyiydi diye düşündüğümüz zamanlar da oluyor. İşte bizim bunu düşünmemizin sebebi aslında ilk oyunda oynadığımız o büyüleyici atmosferden dolayı ikinci oyunda da oyunun gidişatı çok fazla sırıtmıyorsa biz fazla bir laf etmiyoruz. Ama oyunun gidişatı da sırıtıyor. Bir de üstüne finalde sıkıntı çıkaracak olaylar ve boş boş bitirişler oluyorsa bu gerçekten sinir bozucu olabiliyor.
Gene de ümitsiz değilim. Siz de ümitsiz olmayın. Beni de etkilemeyi başaran, tam da ihtiyacım olanı veren finallerim de oldu. Sanırım bana gerçekten edebi doyum yaşatan tek gerçek final Jonathan Blow'un 2008 yapımı muhteşem eseri Braid'ti. Kriptik mesajları ile basit ama gizem dolu bir hikaye sunan Braid, son bölümünde belki de verilebilecek en güzel öğütlerden birini oyuncusuna veriyordu. Otur, bir soluklan yoldaşım. Bazen zorlanmanın anlamı yoktur. Çünkü bazen tüm resmi yanlış anlamış buluruz kendimizi. Öte yandan Braid de bitmeyen bir döngüydü tabii ki. Ama en azından yeniden başlangıcı tatlı bir mesaja bağlıyordu. Hatalarından ders çıkardın mı? Tamam o zaman, yeniden başla diyordu. Artık o yeniden başla mesajını nasıl anladığınız tamamen size kalmış. İster start'a basın, timi yeniden yönlendirmeye başlayın. İsterseniz bilgisayarı kapatıp yıllar evvel kalbini kırdığınız arkadaşınızı arayın. Braid sonsuz döngüsüne rağmen söyleyeceğini söyleyip bitmeyi bilen bir eserdi. Ve bu sebepten oyunu tekrar tekrar oynayabilirsiniz. Tekrar tekrar zevk alabilirsiniz. Ama ne yazık ki dostlarım, Braid 2'yi hayal edemezsiniz. Jonathan Blow da etmedi zaten ve yoluna devam edip The Witness'ı yapmaya başladı. Artık çağımızın etkisinden midir, nedendir bilmiyorum, final denilen fikri yanlış anlıyoruz. Aman abi spoiler verme finalden sakın demediğimiz gün kalmadı. Bu olayı heyecanı sadece katilin kimliğine bağlı bir polisiye için anlarım ama nedir bu her mecrada her şeyin finalini öğrenmeye karşı duyulan korku? Tüm olayı bir dost dudağından çıkacak 2-3 cümlede vitamini sadece kabuğunda bir şey midir ki sahnenin kapanışı? Aslında bu durumu yaratan spoiler veren ya da alan değil, o spoilerla yerle bir olacak şekilde hikayesini inşa edendir. Bu da tabii ki maddiyat algısı ve insanların bu oyunu sürekli sürekli oynayıp onları küçük küçük ödemelerle büyük büyük paralar kazandırmasını isteyen o dev mega şirketler.
Bu büyük firmalar tabii ki mikro ödemelerle, küçük küçük şeylerle vakit geçirip sadece onlara odaklanıp oradan para kazanmaya çalışmıyorlar. Evet, bu son zamanlarda arttı ama güzel oyunları ve iyi kalitede, güzel kalitede olan işleri de yok değil aslında.
Biz de başka türlüsünü talep etmeyince onların da yollarını değiştirme gibi bir kaygıları niye olsun zaten. Uzun lafın kısası, bana bittiğini hissettiren, vedası, bana yaşattıkları, düşündürdüklerinden ötürü kıymetli olan oyunlar, kitaplar, filmler istiyorum biraz. Çok bir şey istiyorum dostlar.
Bence değil. Sevgili üretenler, hikayelerinizi sonlandırmaktan korkmayın. Biz sizi öyle hemen unutmayız. Hatalardan ders çıkarıp yeniden başlamak dileğiyle. İlerlediğimiz günlerde az önce bahsettiğimiz güzel oyun Braid'in incelemesi gelecek. Siz de hikayesini merak ettiğiniz veya finalinden çok etkilendiğiniz bir oyun varsa bize yorumlarda belirtirseniz o oyunları da anlatmaktan mutluluk duyarız. Her zaman söylediğimiz gibi hayatta bizim hak sahibi olduğumuz zaman gerçekten çok kısıtlı. O yüzden hiçbir şey için pişman olmayın, oyun oynayın ve hayattan zevk alın. Video bitti. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Bye bye.
About humanity. It's all about humanity.